Daha evvel de ağabeyim Dalyan'la beraber karar verdiğimiz üzere sizin bizim programımızda görmenizi istediğiniz kişileri bizi yazmanızı istemiştik. Ki biz de o kişilere davet götürüp arasından bu daveti kabul etmeyenleri size geri söylemeyi. Şimdi bu görevimizi icra ediyoruz. Öyle değil mi abi?
Öyle gelen sağ olsun, başımızın üstünde yeri var.
Gelmeyen de sağ olsun, onun da başımızın üzerinde yeri var. Yani yeri tabidir, şeydir, bakidir.
Ama gelmeyen niye sağ olsun? Ben bu riyakar tablolardan tiskindim galiba ya. Şimdi sen şuraya koymuşsun al. Asuman Karasür. Gelmiyor. Niye gelmiyor bu karı?
Ee, ben açıklayayım. Asuman Karasür, e, yeriniz dar. Ben orada çok terlerim. Orada beni üfürecek, yerleyecek bir şey olmadan ben gelmem. E, tere karşı tikliyim dedi. Biz kendisinin bu hijyen tavrına gerçekten gönülden e, destek veriyoruz. Fakat burada da börtü böcek yok yani ortalık.
Asuman! O Wipeout'ta, çamurda, çaylakta debelendiğin günler bir akbabanın çamuru mu fazla geldi sana? Hangi kameraya çemkireceğim ben la? Ona göre çemkireyim. Ona mı? Az mı geldi sana? Kendini toprağı der mi zannediyorsun sen? Kurban olduğum Allah! O havuzda cem versen Wipeout'un havuzunda. Sıradaki.
Ee, sırada e, sevgili e, Hande Yener hanımefendi var. E, biz kendine bir davette bulunduk. Fakat e, kendi e, patronu izin vermiyormuş e, dediler. E, o yüzden programımıza katılamıyor. Yani e, biz oysa ki bütün yaz akşamlarımla ağabeyimle burada kopmak için kendisinin Bodrum'a da gittik beraber şarkısını söylerken bizi kesinlikle
Kopko bittiydik ya. Yol ettiydik. Gide gele yol ettiydik Hande Yener'e ya.
yani
Kopko bittiydik ya. İşte bu bana dokunuyor. Asuman'ın yaptığı bana dokunmuyor. Hande'nin attığı gül beni yaralıyor. Gül. Gül beni yaralıyor.
e, o yüzden e, kendisine anlayış gösteriyoruz. Fakat e, davetimiz e, bakidir. Ne zaman isterse başımızın üzerinde yeri var. İkimizin başının üzerinde de yeri var yani.
Ötekine kim?
Sıradaki Sayın Burcu Esmersoy hanımefendi, biz kendine müteaddit defalarda teklifimizi götürdük. Fakat kendisinin yoğun prova trafiğinden dolayı e, gelemediğini bize beyan ettiğini size iletmek istedim. Ne uzun cümle oldu lan bu.
Soyun esmer olmuş ne fayda. Kendin şu halkın jürisine, şu halkın programına çıkmadıktan sonra ben sana esmer olamazsın demedim ki.
Zaten kendi de esmer değil. Esmer demişler ama kendini sonradan sarı yapmış.
Ha, soyuna da ihanet etmiş bir insan.
Kesinlikle.
Esmer soylunun sarışın olması sendromu. İkilem yaşıyor, dilemma.
O yüzden e, her ne sebepten olursa olsun e, maniniz kalktığında yine başımızın üzerinde yeriniz var.
Şimdi bunlara ne yapacağım biliyor musun? Hani böyle bir yerden doğru bir şey atıyorsun da labutları diziyorsun ya sırayla. Neydi onun adı?
Bowling.
Ha, bowling gibi. O deliğine sokacağın topu hani şey barnağını sokuyorsun ya. Onu böyle koyacaksın dizip bunların üçünü buradan yuvarladın mı topu var ya ki bacak kafa böyle dağıtacaksın hepsini ya. Burası halkın şovu. Buraya gelmekten imtina eden adamı Uğur Dündar'ın programına çıkmıştan beter ederim ben. Ben kullanmıyorum değilse medyanın gücü elimde benim. Böylece söyle.
Evet sayın.